Bir tarafımda iPhone on dört Pro Max, bir tarafımda yeni çıkan Apple'ın gözbebeği iPhone on beş Pro Max. Bugün bu iki canavarın kamera karşılaştırmalarını yapacağız. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Ben böyle kamera karşılaştırmalarını çok seviyorum. Öncesinde biraz on beşte neler olmuş, on dörtten sonra nasıl gelişmeler var onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Zaten bu gelişmeler hep ufak ufak olduğu için insanların yüzünü fazla güldürmüyor. Bir Type-C var deyip geçiyoruz. Örnek veriyorum. En büyük özelliğimiz Type-C'ye geçiş oldu iPhone on beş Pro Max'te. Biliyorsunuz Avrupa Birliği standartlarında artık bütün Apple ürünleri Type-C olarak çıkacak. Ve ikinci en büyük yeniliğimiz aksiyon butonu geldi. Eylem düğmesi deniyor, aksiyon butonu deniyor. İngilizcesi action button. Action button değil mi birader?
Action button.
Action button. Ama Türkçe bizim cihazlarımızda eylem düğmesi olarak geçiyor. Kasa olarak normalde gördüğünüz gibi on dört Pro Max'te böyle çok keskin hatlara sahip bir kasamız vardı. Burada ise biraz daha böyle ovalleşen bir kasamız var. Bununla birlikte aslında ele oturması daha güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Biraz daha kibar duruyor on dört Pro Max'in yanında. Kamera özelliklerine gelecek olursak veri ve kağıt üzerinde birebir ikisinin de diyafram aralıklarına kadar her şey aynı. Belki de aynı sensörü kullanmışlardır.
Sanmıyorum çünkü farklılık var testlerde.
Evet, testlerde farklılık var ama o şeyden kaynaklanabilir.
Çipin işlemesi.
A on yedi çipten kaynaklanabilir. Çipte çok büyük geliştirmeler var. Yani öyle bir Type-C değişti deyip geçiştirilemez. Yani bu kesinlikle Apple fanboylukla falan da alakası yok. Çünkü anlattıklarına göre, bizim de izlediklerimize göre çipteki büyük geliştirmelerle beraber mobil oyunla ilgili baya büyük geliştirmeler var. Bunlara zaten ilerleyen videolarımda tek tek değineceğiz. Bugün fazla konu dağıtmayalım. İkisinin güzel kamera testlerini yapacağız. Gösterdiğim gibi tasarım olarak tekrardan bakın sizler de. Buradaki ovallik, titanyum kasa, buradaki aksiyon butonu, eylem düğmesi artık ne zıkkımsa. Onunla birlikte değişen pek fazla bir şeyimiz yok dizayn ve tasarım olarak. Tabii ki de artık bu her zaman böyleydi. iPhone on ikiden on üçe geçtiğiniz zaman on ikinin kılıfları on üç olmuyordu. on üçten on dörde geçtik. on üçün kılıfları on dörtlere olmadı ve tekrardan on beşte de kılıflar on dördün kılıfları olmuyor. Şimdi gelin testlere geçelim. Mert'le beraber çok güzel testler yaptık bu iki cihazla ilgili. Gündüz, gece fotoğraf ve video performansları gelecek. Daha sonradan tekrardan burada bir özet geçip videoyu kapatırız. Hadi gelsin fotoğraflar, videolar.
Start verildi ve koşu başladı.
Evet, hadi yürüyoruz bir yandan. Ön kameralardan görüyorsunuz bizi. Şu an sesim iPhone on beş Pro Max'ten geliyor. Şimdi de iPhone on dört Pro Max'ten geliyor.
Nasıl geliyor iPhone on dört Pro Max'ten sesi? Güzel mi?
Say bakayım haftanın günlerini.
Monday. <laughs> Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
<laughs> Evet. Ne? Samtag, Freitag.
Na, ne?
Niye?
Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag.
Evet. <laughs> A bir Almanca dersine hoş geldiniz. Aa bak bak dinamik aralığa bak.
Bir tık daha yukarı. Parmağınla ikisine de şöyle dokunsana bulutlara. Çok karaltıyor mu?
O on beş aldı. on beş Pro Max. Bak puslu biraz daha. Bu böyle böyle ufak bir tokatlama yaptı.
Evet, puslu çok biraz daha net. Evet, renkler de çok iyi.
Sen de çok iyisin. Aa şimdi de on dört daha iyi. Ne oluyor oğlum? Evet efendim. Şimdi sinematik moddayız. Her zamanki gibi. Artık sana dönüp bakmaktan ben çok sıkıldım ya.
Oğlum ceketini bana taşıtırıyorsun. Şu an fark ettim ben bunu.
İkimize yapacağımız testleri de ben yapıyorum şu an. Kolum, omzum ağrıdı. Sesimi çıkarıyor mu hiç ben?
Tamam.
Tekrar dönüyorum.
Taşıyacağız o zaman.
Bisiklet geliyor anamıza sövmeden <laughs> kenara. Evet. Sinematik modda bu şekildeydi. Evet. Sinematik moddayız. Gel babası.
Bakalım nasıl kesiyor, arkayı nasıl ayırıyor. Detayları görelim, saç araları.
Evet. Bir sağa bir sola. Dur çok yakınlaştım. Şöyle yapalım. Evet. Alan derinliğine bakın. Saç taraflarına özellikle dikkat edin. Ha, parmaklara dikkat edin. Bak testi biliyor adam ya. Şöyle. Yakıştı mı ya?
<laughs> Kesersin, kesersin. Kes orayı kes.
Koyduk bir de. Evet şu an dört K altmış kare çekiyorum. Ultra geniş açı kameradayım. Bak şurada dön bir. Bak şurada bonfile var bir tane. <laughs> Şimdi lens değiştiriyorum. Ana kameraya geçtim. Yaklaşıyorum sana doğru.
Bu arada ana kameralar da alan derinliği yaratıyor. Zaten o, o yüzden dolayı F değeri olduğu için şöyle yapalım bak.
Evet. Aynı ama ikisinde.
Aynı değil mi F değerleri?
İkisinde bir nokta yetmiş sekiz ama
Tamam. Alan derinliği nasıl yaratıyorlar?
ya iPhone on beş Pro Max yapay olarak mı yapıyor bu bilmiyorum ama diğerinde neredeyse yok. Şu an sen flusun mesela on beş Pro Max'te, on dört Pro Max'te değilsin. Oha.
Dijital olarak yapmıyor bu arada onu. Eğer normal videodaysan.
O zaman sensör büyümüş. O zaman sensör büyümüş.
Olabilir.
Full frame hesabı.
Uf.
Evet, dört K otuz karedeyiz. Şöyle bir yandan yürüyorum. Havayı gösterdiğimde farklı tonlar görüyorum. Şöyle yola doğru çıkayım. Hatta vazgeçtim. Şurada şu plakayı göstereyim. Ne kadar detay görebiliyoruz onu anlayalım. Fena değil gibi görüntü şu an. Ama renk farklılığı var. Ve delikanlı.
Selamlar, merhabalar. Şu anda benim sesimi iPhone on beş değil mi burada? on beş Pro Max'ten duyuyorsunuz.
Evet, on beş Pro Max.
Sesim sizlere bu kadar mesafeden cayır cayır araba geçiyor vızır vızır. Bu şekilde geliyor. Arada da bir metre mesafe var. Şimdi iPhone on dört Pro Max'ten gelsin. Böyle değişsin. Bir ondan gelsin, bir ondan gelsin. Evet, gürültülü bir ortam. Havada harbiden zifiri karanlık ışık lambalarından yararlanarak bu videoları çekiyoruz.
Teşekkürler.
Her zaman. Şu anda da geniş açıdayız. Geniş açıyla iki makineden de bu şekilde görüyorsunuz. Ben görmüyorum. Nasıl görünüyor Mert?
Yani gren var, bayağı var ama on beş Pro Max daha iyi gözüküyor.
Ya bu genişte çok kötü ya gece performansı. Hep öyleydi ama yani. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş hepsi aynı.
Evet. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet, genişte yok.
Tekrar şurayı gösteriyorum. Şöyle çekileyim.
Gölgesi yeter derler ya baba, gölgene bak.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Evet, görüntü bu şekilde. Arabanın üstünde tuttuğumda oluşan grene falan dikkat edin. Bizi de hırsız sanacaklar ha. Milletin arabasına eğilip plakasını çekiyoruz.
Evet.
Bu kadar. dört K otuz kare.
Allah Allah, ön kameralara bak, evlere şenlik.
Abi ben çok yoruldum kamera testi yapmaktan. Bu arada sürekli kıyaslama, farklı cihazlar falan. Bugün herhalde yedi kere falan farklı şey yaptık. Kamera testi yaptık. Yani ön kamera testini bugün beşinci yapışımız falan oldu yani.
Evet, evet.
İsyan ediyorum şu an ya. Evet.
Bu da ön kamera. Ön kameradan bu şekilde görüyorsunuz ve duyuyorsunuz kameradan.
Ama bu hiç olmamış ki Seçkin Bey. Aa.
Neresi?
<laughs> Anasını şey. Bozdum. Heh, bu biraz daha iyi. Değil. Şöyle çok az daha. Evet. Oğlum çok yakışıklısın ya.
Az önceki haline geri getirdi bak. Ulan var ya.
Hayır be. Şu an çok iyi. İnanılmaz şu an.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Bu arada seslerimiz bir oraya bir buraya geçti. Artık mikrofon yorumu sizlere ait.
Gördüğünüz gibi fotoğraflar ve videolar bu şekildeydi. Evet, iPhone on dört Pro Max ile on beş Pro Max arasında hiçbir fark yok gibi görüyorsunuz. Geçen sene bir video yapmıştım. iPhone on iki Pro Max, on üç Pro Max, on dört Pro Max, hatta başka bir videomda iPhone S E, on bir Pro Max, on iki Pro Max ve on üç Pro Max'i kamera kıyaslamalarını yapmıştım. Hepsinin kamerası o kadar birbirine yakındı ki herkes diyordu ki ya ne gerek var o zaman iPhone on dört Pro Max'i almaya, ne gerek var on üç Pro Max'i almaya. Burada da gördüğünüz gibi pek fark yok gibi duruyor. Ama geliştirilen sensör sistemleri, imaj stabilizasyon sistemleriyle birlikte gece çekim hassasiyeti, yani sensörün ışığa duyarlılık hassasiyeti arttırılıyor ve kaliteleştiriliyor. Bu kaliteli oldukça da fotoğraf daha kaliteli oluyor. Fakat ufak ufak her sene yeni bir cihaz çıkıp yeni bir teknoloji olduğu için bu farkı çok çok arada göremiyoruz. Yani misal veriyorum, bunu iPhone X ile on üçü kıyasladığınız zaman tabii ki bu farkı görebilirsiniz. Şimdi on dört Pro Max ile on beş Pro Max'in arasında çok güzel, özellikle fotoğraf çekmeyi seven ve fotoğrafçılarla alakalı bir özellik var. Bu da yeni gelen milimetre aralıkları. yirmi dört milimetre, yirmi sekiz milimetre, otuz beş milimetre, elli beş milimetre ve yüz yirmi milimetre. Zaten yüz yirmi milimetre ben bayıldım. Ve bu sadece Max'te var. Maalesef Pro'da yok. Üzücü bir şey tabii ki de. Fakat bu aynalama sistemiyle beraber optik zoom sağlıyor sizlere. Ve yüz yirmi milimetreyi, yani beş x'te yüz yirmi milimetreyi sizlere sağlayıp mükemmel sonuçlar elde ediyorsunuz. Fotoğraflarda da zaten bu farkı kesinlikle görmüşsünüzdür. Evet, yaptığımız kamera testleri böyleydi ve bu şekildeydi. Hız performansları vesaire performansları yapmıyorum. Arada evet gelişen çok büyük bir çip var. Özellikle artık Bionic değil de Pro çipine geçtiler. Bununla gaming sevenlere ve game sektörüne de büyük etkisi olacağı söyleniyor. Resident Evil'lar, onlar bunlar inanılmaz. PlayStation oyunlarına benzer oyunları Pro serisinde oynayacağız. Hız testleri vesaire testleri daha sonradan yapmayı planlıyorum. Bu video buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediysen çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.